Hadi artık yüzleşme zamanı. Anahtarlarla hayat çok zorlu olabiliyor. Her bir anahtar daha fazla sorumluluk getiriyor ve... Of hayır, yine mi? Ve tam da bu yüzden birçok defa kilitlerin değişmesi gerekebilir. Bu da bütçenize yük bindirir. Üzgünüm. Sonuç olarak anahtar yönetimi gerçek bir idari sıkıntı olabilir. Özellikle de yapacak daha iyi işleri olanlar için. Değil mi? Geleneksel erişim yönetimiyle günlük yaşam böyledir. Bunu kolaylaştırmanın zamanı geldi. eCLIQ'le ASSA ABLOY'dan dijital erişime anahtarınız. eCLIQ'e geçiş yapın ve bir sürü anahtardan tek anahtara geçin. Güvenilir elektronik güvenlikli programlanabilir bir anahtar sistemini siz de deneyimleyin. Bırakın eCLIQ her şeyi düzenlesin, kolayca. Akıllı eCLIQ yazılımı size anahtarları yönetme ve izleme seçeneği sunar. Her birini. Gelişmiş temel donanım hareket halindeyken esnek mobil güncellemelere olanak tanırken tamamen yeni olasılıklara kapı aralıyor. Ah, eğer bir anahtar kaybolursa artık hiç sorun değil. Sadece hızlıca yeni bir anahtar programlayın ve kaybolan anahtarı uzaktan devre dışı bırakın. İşte bu kadar. Bu da eCLIQ'te aynı zamanda pahalı kilit değiştirme masrafı da ortadan kalktı demek oluyor. Tamam, bunları bir kez değiştirmeniz gerekiyor. Ama o kadar kolay ki hemen başlayabilirsiniz. Ve teker teker mevcut erişim noktalarınızı eCLIQ'le donatın. Çünkü eCLIQ ekosistemi hemen hemen her alan ve her büyüklükte işletme için özelleşmiş çözümler sunar. Sizin için de mutlaka bir çözüm vardır. E hadi gelin hayatınızı kolaylaştırın. eCLIQ'le dijital erişime açılan kapınız.